Yiyen. Her gün yemek mi yapacağım ya? Bıktım yemek yapmaktan. Ne pişireceğim, ne pişireceğim? Bana ne ya? Bugün yemek memek yapacağım, keyif yapacağım. Ekmek arası yap da ye. Yeni oturdum daha. Efendim? Kaş göz hareketi yapıp durma bana ya. Ne oldu? Dolapta ütülü olan gömleğinden giy. İlla ki onu giymek zorunda mısın? 10 tane gömlek var ütülü. Hiç ütüsü olmayanı alıp gel, onu giyeceksin illaki bugün. Hiç kusura bakma ya. Ben ütü mütü yapamam. Sizin yüzünüzden oturamıyorum ya. Bir kızım bir sen, bir kızım bir sen. Bana ne ya? O diğer gömleğini giysene. Çizgili olanı. Orada dolapta. Her zamanki olan yerde. Kalkamam vallahi, hiç kusura bakma. Kendin al giy. Özürlü değilsin ya. Gelirken de meyve al gel gelirken. Ne yiyeceğiz diyorsunuz ama gelirken evinizde hiç bir telefon edip de ne istiyorsunuz, bir eksiğin var mı diye soran yok. Çöp var orada, çöp. Yediğiniz çöp orada duruyor. Çöpü bile atmıyorsunuz. Bir hizmetçiniz var karşınızda. Hiç kusura bakma, bana ne ya? 2 dakika oturamıyorum. Bilmiyorum, yarın da yokum evde. Gezmeye gideceğim. Para bırak bana oraya. Ne 100 lirası, 300-500 lirası ya? 100 liraya ne alınıyor şimdi? Bilmiyorum, yaz geldi, alışveriş yapacağım. Zaten hiçbir zaman paran olmadı ki ne? Hiç bana gelince paran hiç olmaz. Ama kendin yiyip içerken alırken hiçbir sıkıntı yok. 200 lira, 500 lira, 300 lira para bırakıyorsunuz, onunla da sizinle yiyecek alıyorum. Yok canım, bizim bir şeye ihtiyacımız yok. Tabii her şeyimiz var.
Çalışmaya da göndermiyorsun beni. Evinde dur. Ne ihtiyacın varsa ben alırım diyorsun. Bir şey istediğim zaman da paramız yok. Yok diye diye yok oldu zaten. Valla ben hiç bilmem. Onu bunu anlamam. Paramı masanın üstüne bırak. Hiç yarın seni aramayayım.
Kabul ediyoruz. Bu çok nazik bir teklif.
Ne oluyor? Yok video falan çektiğim yok.
Kardeşim.
Ne videosu çekeceğim? Video çekmiyorum canım. Millet de sana meraklıydı.
Eve geç kalma küçük prenses.
Ayakkabım orada. Orada ayakkabın Şakir silin. Yani eğilip göbeğinden eğilip ayakkabını silemiyor musun? Kusura bakma. Ben ayakkabı silemem. Elinizde bir bez alın da silin ayakkabınızı ya. Rezil etme beni bir de çamurlu gene gidip de yollarda. Ütülü, ütülü olanlardan giy, temiz ayakkabını giy. İlla ki o kesi mi giymek zorundasın? Bilmiyorum. Çok biliyorsun. Hadi hadi. Tamam tamam. Ha, evet. Doğru söylüyorsun.